Sütçü İmam. Milli mücadelemizin timsali olan Sütçü İmam, 1872 yılında Maraş'ın Fevzi Paşa Bektutiye mahallesinde doğmuştur. Babası Kireççioğullarından Ömer Efendi, annesi Tiyeklioğullarından Emine Hanım'dır. Sütçü İmam, kendi halinde Uzunoluk Camii'nin imamlığını Allah rızası için yapmakta, geçimini sağlamak için ise caminin biraz altındaki küçük dükkanında süt satmaktaydı. Kendisinin asıl adı İmam olmasına rağmen süt sattığı için ismi Sütçü İmam olarak bilinirdi. Sütçü İmam, Uzunoluk olayı diye bilinen hadisenin olduğu 31 Ekim 1919 tarihi Maraş Milli Mücadelesi'nde şanlı bir direnişin başladığı gündür. Bu tarihte Fransızlardan güç alan Ermeniler Maraş sokaklarına dağılarak önlerine gelen Türklere hakaretler ediyorlar, mukaddesata dil uzatıyorlardı. Bir grup Fransız Ermeni devriyesi akşama doğru Uzunoluk Caddesi'nden kışlaya dönüyordu. O sırada Ermeni askerlerinden birisi Uzunoluk hamamından çıkan bir hanımefendiye saldırarak peçesini yırttı ve ardından "Artık burası Türklerin değildir, Fransız memleketinde peçeyle gezilmez" diye tehdit etti. Bu durumu gören vatandaşlar hemen dışarı çıkıp olay yerine geldiler. Olaya müdahil olan Çakmakçı Sait ise işgalci kuvvetlerin açtığı ateş sonucu şehit düşmüştür. Bu olaya şahit olan Sütçü İmam, işgalcilere karşı silahını ateşlemiş ve işgalci askerlerden birini etkisiz hale getirmiştir. Sütçü İmam'ın attığı ilk kurşun Fransız ve Ermenilere karşı "Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar olmaz" parolasıyla Maraş'ın kurtuluş mücadelesinin de başlangıcını teşkil etmiştir. 22 gün süren Maraş Şehir Harbi'nde de büyük yararlılıklar gösteren Sütçü İmam, işgalci kuvvetlerin Maraş'tan kovulmasından sonraki harpte fedakarlıklarına mükafat olarak belediyeye personel olarak alınmıştır. Bu vazifesinin yanında kaledeki topun idaresi de kendisine verilmiştir. Abdülmecit Efendi halife olunca 101 pare top atmak için kaleye çıkmış ve top atışları sırasında barutun ateş alması neticesinde ağır şekilde yaralanmış ve 2 gün sonra 25 Kasım 1922 tarihinde vefat etmiştir. Sütçü İmam'ın 3 kız, bir erkek olmak üzere 4 çocuğu vardı. Sütçü İmam adına ilk kurşunun atıldığı Uzunoluk Meydanı'nda 1936 yılında belediye başkanı olan Hasan Sukuti Tükel tarafından bir anıt ve çeşme yaptırılmıştır. 1977 yılında Kıbrıs Meydanı'nda yine Sütçü İmam adına Kurtuluş Anıtı yaptırılmıştır.
1980 sonrası ise Çınarlı Camii'ndeki mezarı Sıkı Yönetim Komutanlığı'nca anıt mezar haline getirilmiştir. 1992 tarihinde ise Sütçü İmam'ın adının verildiği Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi kurulmuştur.